Merhaba arkadaşlar. I C T Media T V'desiniz. Bugün sizlerle dördüncü sezonu açıklanan, büyük güncellemeleriyle beraber oyuncu kitlesini arttırmaya amaçlayan Apex Legends oyununu oynayacağız. Bunun mermisi sınırsız mı bunun mermisi bu arada?
Tab'a bas bakayım bir.
I need optics for an assault rifle.
Olmaması ya sıfırlarsın salak.
Mermi alayım.
Al.
That way, come on.
Bunu at.
Ya bulacak mı bu?
Oyun bul artık. Niye bana geldiğinde oluyor? Sadece buraya oturup play'e bastığı anda oyun bulmasını biliyorsun.
Artık silah al adam, silah al artık.
Yani bana çıka çıka cidden şuriken mi çıktı? Ver.
Tamam, bu da olur.
Bu ne?
First blood.
Ne yapıyor?
Tastes like victory.
Silah sık, mermi sıkıyor. <laughs> Hadi sık bir tane adam
Extended sniper mag here.
Shotgun mı?
görmeden de.
Level three.
Şimdi
Böyle bir şey izlediğiniz için özür dilerim.
şov zamanı.
Evet. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Ee, bu videoda Apex oynamaya çalıştık.
Oynayamadık ama.
<laughs> Oynayamadık, öyle düşünüyoruz.
Zaten çok iyi oynamak gibi iddiamız da yoktu.
Adam önümdeki silahı resmen vakumladı ya.
Sana en baş...
Merhaba arkadaşlar. I C T Media T V'desiniz. Bugün sizlerle dördüncü sezonu açıklanan, büyük güncellemeleriyle beraber oyuncu kitlesini arttırmaya amaçlayan Apex Legends oyununu oynayacağız. Bu yeni gelen güncelleme ile Assault karakterler, Recon karakterler, Support Controller gibi karakter sınıfları geldi. Bütün karakterler yeteneklerine ve özelliklerine göre bu sınıflara eklendi. Bu kadar. Yani bu. Başka da bir şey yoktu oyunla ilgili. Beni sarmadı ya. Biraz daha gerçekçilik seviyorum sanırım.
Ondan P U B G oynuyorsun değil mi?
Evet.
Sensin Jumpmaster. Şey yap, buna basıp tut, diğer adama gittin Jumpmaster. O atlasın.
Hold on tight. I never did finish Jump Master training.
Peki.
Nereye gidersen oraya gidin. Ayrılmak istersen E'ye basılı tut, sorun yere git. Ama takım arkadaşı çok ayrılma.
Biz tek başımıza oynarız kardeş. Aşağıya süzül aşağıya. Nereye gidiyorsun? Ne yapıyorsun?
Dağa çarptın.
Ne yaptık biz? Niye buraya indik?
<laughs> Alan dışındasınız, aşağı in orada. Çok aşağı atla. Ha?
Öldün mü?
Yok, yaşıyorum.
Ha.
Şuna basıp tut da
Ya bizi... Ya bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be.
Yumruk at şuna, sen adamı.
Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be. Ben atlayayım. yetmiş yediden başladı. Daha hızlı. Bir haritanın dışına atlamadan adam gibi bir atlayayım. Takımım iyi yere atlasın. Hadi takım. Lilo ile Stitch geldi. Stitch'i izlerdim çocukken. Güzel bir çizgi filmdi. Mavi. Uzaylı.
Ben Kurtlar Vadisi izliyordum genelde. Sıra sende bir
I keep my squad mates insulated.
Ne aldılar? Watson.
Bir tane controller geldi.
Did you know prowlers have five stomachs?
Ha, aldılar bunların aldı. Seç.
Let's not end up in one.
Onu al. İlk kontrolörümüz. Başka bir şey al. Octane'i al. Alamadım.
Octane kim? Optek optek oynayalım.
Bunlar iyi. Ta taşır seni bunlar. sekiz yüz yirmi iki kilo almış.
Introducing your champion.
Saygı duydum.
Onlar nereye atlarsa atla. Bunlar iyi oyun biri. Bas şuna. Bunlar atlasınlar.
You have the same expression as my customers when I was a waiter.
I'm the jump master. I am honored.
Haritası bayağı küçükmüş ama. Beklediğimden daha küçük yani.
Electricity I get. People I don't. That's how I got here.
You know what I look like. Come find me.
Let's land here.
Sağ tıka basıp free.
Basmayınca da free.
Sen atlarken de sen atlarken senin mouse'un olduğu yere gider. Sağ tıka basıp tutarsan free bakarsın.
Ne güzel atladı ya.
Öyle. Bak adamla gelsin silah bak. Etrafına bak biri var mı diye.
İkinci silah nasıl? Oo, Wingman. İkinci silah nasıl alıyorum?
Bir iki.
Yes, that shot in the air.
Attention. First blood.
We're inside the ring.
We're safe.
Dümdüz mantık işte.
First blood? Last blood's the thingy I care about.
İkiye bir daha bas, silahı bırak. Niye sıkıyorum boş yere ben ya?
Bu ne?
Geç. Çanta falan görürsen al ama.
<coughs>
Knockdown shield here.
Attention, the champion has been eliminated.
Level two.
A champion has fallen. It was their time.
Gotta hop up here.
Bu?
Onu al işte.
Hammer point. Extended heavy mag here. Level three.
That would come in handy.
Tek tek mi sıkıyor bu? Adamları çekiyorum ki video eğlenceli olsun.
Hmm.
Evo shield here.
Çanta, zırh.
Level two.
Hı.
Koşsan mı keşke?
Koşuyorum işte.
Silahı bırakıp da koşsan elinde var ne biçim?
Merci.
Uh-huh.
I could use that.
Car S M G here.
İki üç günde varırız gideceğimiz yere.
Thank you.
Yeah, okay.
Takım. Bu.
Warning.
Bu.
Onu al işte.
Progress.
Oscar one here.
Already in the next helmet here. Extended sniper mag here.
Bunu atıyorum, bunu atıyorum.
Level three. Essential gear, team people.
Kalsın o. At gitsin ya da.
Aha, zırh.
Evo shield here.
Extended heavy mag here.
Level two.
Level three. Heavy ammo here.
Zaten var zaten.
Heavy ammo here.
Karşıda bir bak zırh var, mavi zırh. Zırh.
Zırh. <laughs> Mavi zırh.
Got an extended sniper mag here.
New kill leader appointed.
Level three. There's a new kill leader.
Oo. Oo, Phoenix Kit'i de al. Alamadım Phoenix Kit'i.
Biliyorum, şu çantayı alayım da.
Attention.
Bak sağda güzel silah vardı. Aa, kaçırdım silahı ya. R doksan dokuz.
Bu var.
Package on high.
Diğer silah R doksan dokuz al.
Favor from the gods.
İstiyorsan.
Happy to help.
Bunlar bunun, bu ne? Kar yazıyor.
Araba mı? <laughs>
Might be loot over there. I'm going to find out.
Echo and I'll tag along.
Helmet güzel. Geç, geç onu.
Moving to Echo for a better angle.
Bu ne? Sniper mag. Frag grenade. Çantam dolu.
Ne güzel.
Bunun mermisi sınırsız mı bunun mermisi bu arada?
Sola bas bakayım bir.
I need optics for an assault rifle.
Olmaması ya. Sıfırlasın salak.
Mermi alayım.
<laughs> Al.
That way.
Bunu at. Bunun mermisi sınırsız mı hani?
Agree.
Full. Hangisi bunun mermisi?
Turuncu olanlar.
Bu ne?
Shield battery here.
Treasure Point.
Thanks.
I don't know. Şu adamların yanına git. Öleceksin.
Happy to help.
Mermim yok. Şuradan mermiyi alayım.
Bulursun. Yolda bulursun. Diğer silah mermisi var ya. İyi iyi.
Appreciated.
De rien.
Tıkla şimdi. Bir daha bas.
Bir yerden cover mı alsam acaba? <laughs> Oğlum Allah seni kahretmesin.
Son saniyede ya. Takım beni kaldırır mı ne dersin? Bu ne? Ne yapıyor bu?
İşte oyun karakterin özelliği işte. Tuzak tarzı bir şey herhalde. Evet, tuzak. Minecraft mı oynuyorsun ya?
Diğerine nasıl geçiyorum?
Onlar seni bıraktı.
Geliyor. Ne yapıyor la bu?
Aşağı geçti. Vur artık.
Sık. Hadi. <laughs> Ben iyi ki ölmüşüm ya bak. Ne yapıyor?
Adamı görmüyor mu? Solda. Kale ördü kendine ya. Bu oyun böyle bir oyun değil. Oğlum öldüm madem içeri gir. Niye dışarı çıkıyorsun ya?
Ay.
Sen öldün bu arada. Seni kaldıracağım galiba. Şimdi <clears throat> şov.
Böyle bir şey izlediğiniz için özür dilerim. <laughs> Ama oyunu bilmiyorum ki.
Şimdi arkadaşlar <clears throat> şov zamanı.
This might be a good place to land, but what do I know?
Kaç tane kill istiyorum bu el?
beş.
beş az.
Follow the leader.
Bilgisayar çok uzak. Ben böyle oynayamam bunu ya. Ben şöyle bakmam lazım.
O yüzden gözünün neden bozuk olduğunu anlamışsındır aslında.
Team gidiyoruz buraya. Ayrılmamız lazım. Anında ölebiliriz burada. Çok hızlı olabilir ölüşümüz.
Round one. Beginning ring countdown.
Already in the next ring. I smell. Let's check out over there. There's one right here. Yeah, I'm getting shot at. Uh, there's one right here.
Nereden vuruyor beni ya? Ha, yanıyormuşum. <laughs> Şov zamanı. Her oyunu iyi oynayacağız diye bir şey yok ki yani. Olcan. Bak yine iyi damage vermişim bence yedi tane. Sen ne alsam? Bak şu da güzel. Portal açıyor bu da.
Valkyrie on station, ready for anything. Hell, everything.
Ben şunu deneyeceğim bir de ya.
Is made today.
Assault. Şunu deneyelim ya.
Erkek gibi oyna ya.
O zaman şu ortaya atladım.
Three affirmative.
Bak şimdi sağ tık yaptım. Free bakıyorum. Gelen var mı diye. Gelen yok. Gelen var. Hem de bayağı var. Ondan hemen şöyle U attık. Koşun. Bak finisher atıyorum şimdi. Dediğim buydu. Bak. Gönderdim evine. Anladın?
Imagine passing out before
Yumrukla bile kill alırım. Sen silahla alamazsın.
Silah gibi olsa.
Open supply bin here.
Aramaya gidiyorum ya.
Bogey right here.
Shotgun. Hiç yoktan iyidir. Bak.
Later, champ.
Shotgun'ı bırakalım. Bakalım. Silahlar güzel. Çanta alalım. Çantamız varmış. Mesela Q'm ne işe yarıyor inan bilmiyorum.
Bas.
Şimdi ya adamımızı da kaldırdık.
Ha, yakıyormuş ortalığı.
Arcstar out. Under fire.
Yani gerek. Ama bunu alsak iyi. Buna da gerek yok.
Get ready, squad. Got a bandit here.
Mermi lazım, mermi lazım.
Great. Safe to touch down. We're already in the next ring.
Bak yine ölecek bunlar. Bunları kurtarmakla uğraşamam ben ha.
Biri düştü. Biri öldü.
Olsun.
Taking fire. Opening fire. Cracked shields on. Need some help here.
Ben sizi kurtaracağım, tamam. Kurtaramadım. <clears throat> Ama taş, takımı benim taşıyayım yani oldu.
Yumrukla oynaman daha iyiydi bence.
Yani yumruk yumruğa gelse erkek gibi hallederdim. Ama en az damage'i ben vermişim.
Yumruk attın yani. Yumruk az vuruyor.
<laughs> Şov zamanı.
Apex'in yeni sezonunun en büyük güçlendirmesi Deathmatch modunun gelmesiydi aslında. Duo ve yani iki kişi ve üç kişi oynayabildiğiniz oyuna ek olarak Deathmatch'in gelmesi oyunu hızlandırmış olarak görünüyor.
Aynı zamanda mesela ısınmak için deathmatch'e de girebilir artık.
Isınmak için de Deathmatch'e girilebilir. Sadece eğlenmek amacıyla da girilebilir.
Jump Master sensin bu arada.
Herkesin birbirine vurduğu Jump Master'ı hemen gönderelim. Gitsin birine.
Bu oyunda bir mermi sıkarsın bence artık. Daha demin sıkamamıştım iki oyunda çünkü.
Hani ilk oyundaki arkadaş zaten çok saçma bir yere atladı. Yani biz haritanın dışına atladık.
Arkanda takım var, dikkat et, hemen silah al. Arkanda.
Silahımı çaldı.
Vur. Yumruk at. Kaç. Öldün. Kaç oradan. Silah al. Ya mermi sık be artık adam, mermi sık be.
Ya silahı aldım. Ne yapayım, ne yapayım? Adam önümdeki silahı <laughs> nasıl aldı gördün? Adam önümdeki silahı resmen vakumladı ya.
Sana yeni... Bak.
Evet arkadaşlar, yeni challenge'ımız bugün mermi sıkmak.
Evet.
Adam vurmak değil kesinlikle. Mermi sıkmak gibi bir amacım var bu oyun. Umarım başarabilirim.
Sana sorarlar. Bilmediğin oyunu niye oynuyorsun? Ha?
E gezelim görelim. Oturalım oynayalım hep beraber öğrenelim diye. Ben bunu yapmazsam, siz bunu yapmazsanız biz nasıl öğreneceğiz bu oyunları?
Evet. Ayrıca hemen bir bilgi de ben sıkıştırayım araya. Ne bilgisi?
Tabii.
Geçen hafta Steam'de en çok indirilen oyun hangisi olacak?
Hangisi Sacit?
Apex Legends. C S G O'yu bile falan geçmiş yani.
Yani en en fazla indirilen oyun olmasına rağmen neden bu kadar yavaş oyun buluyor? Bunu anlamadım.
Ama bir, bir hafta önceydi. Şimdi millet oynamayı bırakmış olabilir.
Bu arada <clears throat> şu bilgiyi de üzülerek vermemiz gerekiyor ki. Ne bilgisi o?
Ne bilgisi?
Mobil oyunu kapanıyor. bir Mayıs itibarıyla.
Ya mobil konusunda yani P U B G ile yarışması mümkün değil zaten. P U B G Mobile'da yarışması mümkün olmayan bir oyun. Hatta kendi oyun üreticilerinin açıklaması rakiplerimize yetişemedik diyor.
Evet.
Adam açık açık söylüyor yani. Kadın da olabilir, bilemiyorum.
Bu?
Oyun bul artık. Niye bana geldiğinde oluyor? Sadece buraya oturup play'e bastığı anda oyun bulmasını biliyorsun.
One eternity later.
Cross play ne oluyor? Oyun buldu, oyun buldu, oyun buldum. Takım iyi gibi.
Ulan sağdakinden birini sen al. Koş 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 koş. Artık silah al adam, silah al artık.
Yani bana çıka çıka cidden şuriken mi çıktı? Ver.
Tamam, o da olur.
Bu ne? Ne yapıyor?
Silah sık, mermi sıkıyor. <laughs> Var ya, sık bir tane adam görmeden de.
Shotgun mı?
Shotgun değil ya. Bu shotgun işte, onlara geç.
İçeriye mi giriyoruz? Girelim. Girelim.
Q'ya bas şimdi, etrafı bir tarasın bir. Scan atsın. Var ya. Allah için silah bırakıp koşar mısın?
Bire basınca silah sırtıma alması gerekmiyor mu? Niye almıyor?
üçe bas. Hiçbir işe yaramıyor. Yer kaplıyor çantamda.
Atarım.
üç. Extended var. O shield var. Onu al. Ha. Adam oradaydı. Phoenix al. Shotgun var. Yakından çok etkili bu arada shotgun.
Adam yok etmiş ki.
Eder tabi. Sen koş oralarda. Onların şeyine bak bari, E'ye basılı tut da. İçinde ne var ne yok. Aşağı gel. Şunu al mesela. Şırınga al. Tamam. Diğer şeye bak. Bak şu silahları da alabilirsin bence. Ya aynı silahı aldın. Niye?
Oğlum ne olmuş burada?
Yıkım olmuş, yıkım.
Bu ne?
Çak.
Kullanılmıyor.
Bunu al. Hala bir mermi sıkamadım.
Halledeceğim, halledeceğim. Mermi de alalım değil mi ama yani bunları bana. Şunu at, şunu at.
Tamam. Artık çık da adam gördü. Çatış. Yani.
Bu mu daha iyi?
Tamam. Ama bundaki dürbün scope hangisi? Aç bakayım. Tamam, iyi, bu güzel.
De bu yirmi beş mermi sadece.
C'ye bas be.
Bu ne?
Geçmiş olsun. Sakin ol.
Takımın beni de alın.
Sakin ol.
Adam sandım.
<laughs> Sallanıyor değil mi orada?
Şimdi hangisi daha doğru, daha iyi? Şu flatline yazan mı? R üç yüz bir mi?
R üç yüz bir G ama yani. Koş, koş Q'ya bas, bir şey yap. Çok uzakta. Ya bırak da adamlar çatış artık. Bırak şunları ya.
Oy, kafamın yanından geçti. Z'ye basınca, aa arka.
Sağ arka. Z'ye bas şimdi, zaten ölecek gibisin sen. Sol aşağıda. Oradan. Helal be. Ama canın yok. Bir şeyin bassan.
Shield'ım geri yüklenmiyor mu? Ben birini indirdim ama.
Bravo. Adam sıkıyor bizim adam oradan.
Benim yerim iyi. Kendini kaldıran bir çar yok mu peki burada?
Var. Lifeline yanlış hatırlamıyorsam.
Abi sen oynayamıyorsun takımda ya.
Ben birini indirdim ama Sacit. Bak çok ayıp, üzüyorsun. Biraz kırıcısın bu konuda.
Hemen Phoenix'i bas. Bakacağız. doksan dokuz damage vermişsin.
Tamam, daha ne istiyorsun?
Bas diyor bir daha. Yani aşağı gitme öldüğün yere yine. Yine öldün ki. Canı bir.
Basar mısın? Niye basmıyor? Her yerimde adam var çünkü. Her yerimde adam var çünkü. En azından senden çok vurdum. Geçen yedi, yedi vurdun. yedi damage vurdum.
Yani bir, bir öncekine yüz yetmiş vurdum.
Ben doksan dokuz vurdum. Sadece P U B G mi indirsek ya? Evet. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Ee, bu videoda Apex oynamaya çalıştık.
Oynayamadık ama.
<laughs> Oynayamadık, öyle düşünüyoruz.
Zaten çok iyi oynamak gibi iddiamız da yoktu.
Aynen, sadece yeni sezon geldi. Yeni sezonda bizleri neler bekliyor, neler var, yenilikler neler, güncellemeyle ne amaçlanıyor, onlardan biraz bahsettik. I C T Media T V'deydiniz. İyi günler.
İyi günler.